Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size yapacağımız yorum dokuz Ocak iki bin yirmi beş İzmir yarışlarıyla ilgili olacak. Son zamanlarda, e, kanalıma video yükleyemez oldum. Çok nadir yükleyebiliyorum. Bunun sebebi de bir at yarışıyla ilgili bir yazılım geliştiriyorum. Onun üzerinde bir çalışmalarım var. Ondan dolayı pek kanala video atamadım ama bundan sonra daha sık atacağım. Siz de kanala abone olup beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Yazılım bitince de size onun da tanıtımını yapacağım. Ücretsiz bir şekilde herkes kullanacak, kullanabilecek. Arkadaşlar şimdi, e, programımıza geçtiğim, geçmek, geçerken şöyle bir şeyden bahsedeyim size. E, ben kendi oynayacak olduğum kuponları ayarlıyorum geceden. Sabah olunca da o kuponumu gidip oynuyorum. Hani ondan sonra pek değiştirmiyorum. Çünkü A G F yanıltabiliyor. Çoğu yüzde altmış, yüzde elli çıkan, e, atların çoğu zaten yıkılabiliyor. O yüzden ben kuponumu geceden hazırlıyorum. Ve üç yüz liralık, iki yüz liralık, yüz elli liralık kuponlar yapıyorum. Hani kendi oynadığım bu kuponları. Diğer yorumcular gibi beş milyarlık bir kupon vermiyorum size. Neyse zaten bunu videonun sonunda da görürsünüz. Diğer videolarımda da görürsünüz. Zaten bir tane de, e, son iki aydır. Hani Kasım ayından itibaren diyelim hatta. Kasım ayından itibaren kazanmış olduğum ikramiyeleri, kuponları paylaşacağım sayfamda. Hani çünkü kendi oynadığım kuponlar bunlar, size önerdim. Hani gidip de beş milyarlık kupon yapmıyorum ben. Ben iki yüz elli üç yüz liralık kupon yapıyorum. Size de onu öneriyorum zaten. Neyse bu videoyu da atacağım. Bunu da şimdi size sözünü veriyorum. Kasım ayından itibaren kazanmış olduğum ikramiyeleri bir video şekline getirip sizle paylaşacağım. Arkadaşlar şimdi daha fazla uzatmadan yorumumuza geçelim. Ee, ben burada iki atın üzerinde duracağım. Ama bir üçüncü atta size önereceğim. Onun da sebebini söyleyeceğim. Şimdi, e, ilk at olarak ben bir numaralı Köycü Bey'den, e, güzel bir yarış bekliyorum. Mustafa Çiçek de hani son yarışlarına da beraber koşmuşlardı. Hani Özbıçak gibi bir atı geride bıraktı. Hani Özbıçak buradaki atların çoğundan şu an hani daha kaliteli. Tek dezavantajı altmış bir kilo olması. Kilosundan dolayı ben biraz çekindim. Yoksa ben tekle başlayacaktım. Onun için de Köycü Bey'e güveniyorum. Eğer kazanamazsa iki tane at önereceğim yani. Bunlardan ilk önereceğim isim altı numaralı Meliktay. İşte önde üçüncü. dördüncü sırada gider ya da ikinci sırada gider. Ön tarafta hemen boşluktan faydalanıp köşe yönüne dönüp bariyerden gelebilir. Eğer olmazsa da dokuz numarayı sıkıştıracak bir at arkadaşlar burada yok. Ön tarafta kaça kaça tek başına bitirebilir. Hani yazmak isterseniz dokuz numarayı da ben size öneriyorum. Ama benim önceliğim bir numara çok önde. Sonra altı numara, sonra da dokuz numara. Ama ben bu üç hatta geçeceğim yarın.
Günün ikinci ayağı handikap, handikap on altı dişilere ait bir mücadele bin dört yüz metrede. Arkadaşlar burada da ben yine üç atta geçtim. Program genel olarak iki üç atlık görünüyor. Hani çok fazla sürprize açık gibi durmuyor. Tabii ki yarın A G F'lere göre bakacağız ona. Ee, ben arkadaşlar burada bir numarayla başlayacağım. Wings of Time. Hani Mahmut Bağ'ın kendi atlarını ve yirmi bir kez binmiş, dört kere de başarılı bir sonuç elde etmiş. Atı çok iyi tanı-, tanıyor. Atın son yarışları da gerçekten iyi. Yani Corsaro'ya yarış izleyin. Corsaro'ya sprint atmaya çalışıyor. Yarın bu şekilde bir sprint atabilirse zaten bu grubu darmaduman eder. Hani son yarışları gerçekten iyi. Şöyle baktığımızda zaten Mahmut Bağ da tanıyor. Kendisi de yarış kazanmışlığı var. Triple Papa falan geçmiş. Hani yarın kazanmasını beklediğim ilk isim. Olmazsa iki isim daha önereceğim size. Bunlardan birincisi Margin Call, Ali Yıldız'la. Son yarışı çok iyi, çok güzeldi. Hani orada buradaki rakipleri var yine. Bird Rice, Dubai Express, Son of the Sea falan. Onları geride bırakmıştı. Ali Yıldız da bugün İstanbul'da şov yaptı zaten. Ee, kiloları biraz ağır bu atların. Ama yine de ben ee, bir de dört numarayı önereceğim burada. Bird Rice Bilgin idaresinde. Yani kiloları çok ağır. Ama muhtemelen kazanacaklardır. Eğer siz bu üç atın dışında yazmak isterseniz alt taraflardan at yazabilirsiniz. Hafif kilolardan. Ben burayı da üç at şeklinde geçeceğim. Günün üçüncü ayağı iki bin metre kum mesafesinde. Ee, ben burada size yine üç at önerdim. Bunlardan yine bir numaralı Demirel benim çok önde tuttuğum bir at. Ben hani Avşar'la koşmuş olduğu zaman, e, o zaman tabii ki yamak yamaklara ait bir yarıştı. Hani Demirel'e o zaman e, beşlime tek atmıştım. Altılı'da bir üç geçmiştim. O zaman o gün altılıyı tutturmuştuk da hani e, Demirel gelseydi hani beş kat daha fazla para alacaktık. Neyse. Son yarışı da hani fena değil. Ben yine de burada ilk at olarak Demirel'den bahsedeceğim. Enes Bozdağ zaten kendisini tanıyan aprantisiyle Enes Bozdağ da yani son bir yılda gerçekten başarılı kazançlar yapıyor. Yani son en iyi aprantilerden biridir son zamanlarda. Ben bir numara önereceğim. Rakip olarak da ilk başta altı numara Karakurt Bey. E, son yarışı e, Demirel'in hemen önündeydi. Yarış hatta kazandı gibi göründü bir ara ama Ezcebi ile Muzatcan yani geçildi iki hatta gerçekten. Çok iyi at şu an. Yani Muzatcan bu grupta koysa tek atar. Ezcebi bu grupta koysa yani muhtemelen yine iddia sahibi olacak. O yüzden altı numara da bence çok iyi. Bir de yanına Çok hafif kilosunu buldum. Coşkun Tay'ı Nevzat Avcı ile yazmak istiyorum. Hani son yarışları gerçekten iyiydi. Uzun dalgayı son anda gelip avlamıştı. Ondan sonra e, Toz Koparan'a o gün yarış çok temposuz gittiği için Toz, e, Toz Koparan'a geçilmişti ama yarın burada bakalım e, yine fazla bir aslında süratli bir at yok. Hatta kaçak at yok gibi görünüyor şu an. Ama yine de boş kilosu da iddialı olabilir. Ben burayı da yine bu üç atla yeterli buluyorum. Ee, günün dördüncü ayağı güzel bir minik koşusu. Hani yarının en zevkli yarışı olacak muhtemelen. Arkadaşlar burada beş numaralı One Fly hani yarın yüzde altmışı rahat görür. Hani Kayı Bey olmasa, Dragonfire olmasa zaten yüzde seksen beşe kadar çıkardı. Ama bu iki atın olması, bir de Wonderfire'ın işte elli beş gün ara verdi. E son ama yarışları çok iyi. Çalışmalarına baktığımızda en son işte ayın dördünde çalışma yapmış, ikisinde çalışma yapmış. Hani kazanmaya çok yakın isim. Yani yüzde seksen beşte kazanacak. yüzde seksen beş, yüzde doksan. Eğer bütçeniz varsa zaten üç at, üç at, üç at demiştik. Ben buraya Kaybey'in yazacağım. Hani Kaybey'in yazma sebebim de son yarışında aradan sonra gelmişti. Kazemi Kasım'ın arkasında eee ikinci oldu ama hani Wonderfly gerçekten geçilmesi çok zor. Yani, yani yüzde doksan alacak yarışı. Eğer olur da bir aksilik olursa devreye girecek iki isim var. Bunlardan biri Kaybey, diğeri de Dragonfire. Dragonfire son yarışında startta kalmıştı zaten elli boy. Yani saçma sapan bir yarış olmuştu o zaman. Yarın yine kalabilir. Ya ön tarafta da işte Pure White var, Win for You var. Kaçak atları sayısı çok fazla. İşte Guliyev var falan. Hani bunlar kaçınca ne olacak? Ön tarafta bir tempo, aşırı bir tempo olabilir. O yüzden de Kaybey bir sprintte patlatabilir burayı. Hani ben burayı beş çok önde tek atabilirsiniz. Ama yarışın da hızlı gideceğini düşünün. Yarış çok hızlı olacak. bin altı yüz metrede Win for You, Pure White, Mouse, hepsi, Guliyev, hepsi önde gidecek. Hepsi kaçmaya çalışacak. Yani Kaybey'ini bu yarış yarayabilir. Tek atanlar beşi tek atabilir ama yarışın gidişatından dolayı yanına üç ekleyebilirsiniz bütçeniz varsa. Günün beşinci ayağı üç yaşlı İngilizler. beş tane at koşuyor. Bir ekürü var. Aslında burada kapatmaya gitsek dört atla kapatabiliriz.
Yarın muhtemelen zaten oranlar birbirine yakın çıkacaktır. Yani herkes kapatacaktır burayı. Kapatacak olanlar da dört atla değil beş atla kapatın. En azından altınız iki misli olur arkadaşlar. Hani mesela bu şekilde diyelim ki biz kapattık mesela yüz altmış lira, ekürü yazmazsan yirmi dokuz lira, mesela otuz lira için e, yazmamak ya, yapmayın. Eğer kapatıyorsanız beşini birden kapatın, altıyı tuttursanız en azından iki misli olur. Neyse, e, ben burada size yine iki at önereceğim. Aslında beş numarayı tek atmayı düşünüyordum. İşte o da baktım dört gün önce koşmuş. dört gün önce koşmasa ben e, beşi tek atacaktım. İşte ekürüsü de var aslında. Ekürüsü de fena bir at değil. Yani yeşilde atlar da onun fena atlar değil son yarışında. Ama Ares Get'in de son yarışını ben çok beğenmiştim. O zaman da yine üzerinde Bekir Mert Mırık vardı. Çok güzel sürmüştü. Hani yarın kazanmaya yakın. Ben burayı beş dört geçeceğim. beşin son dört gün önceki yarışına hani e, önem vermeseniz beşi de tek atabilirsiniz. Bu da alternatif bir tek olabilir. Bu iki ayak üst üste beş numara beş numara alternatif tekler olabilir. Arkadaşlar günün son ayağa geldiğimizde burası biraz karışık gibi görüyor, görünüyor ama yani favori at da gelebilir. Gelmese de burada zaten para vereceğiz. Hani şurada zaten buraya kadar geldiğimizde altının pek ücret vereceğini düşünmüyorum. İlk beş ayakta zaten Wonderfly falan gelirse yani son ayağa kalırız, at ararız. O yüzden de muhtemelen herkes yarın son ayağı kapatacak. Hani burayı tek atanlar son iki ayağı kapatacak. Ee, ben size burada ilk önereceğim isim Mertcan Çelik'le dokuz, e, dokuz numaralı Speedy Pilot vardı. Hani son yarışında altıncı olmuş. Bir kere koşmuş zaten. Daha ilk günü yine. Hani e, şartlı bir yarış. Bence güzel bir başarı. altıncı olmuş o da. Bu grup için ideal. Yani bu grup için kötü değil. İyi değildir ama bu grup için kötü değildir. Ondan sonra ben altı numaralı Owen Mustafa Çiçek'le başarılı olabilir. yedi numaralı Prince of Enigma Ali Yıldız formunda bu ara, dikkat edin. Onlar iyi olabilir. Canan Bey yarın yüksek ihtimal favori çıkacaktır. Benim dördüncü atım. İşte iki numaralı Bokke sürekli iyi durumda gibi duruyor ama son yarışında herhalde nalı çıkmış atın, o yüzden bir performans sergilememiş. Hatta o gün de favori çıkmış aynen. Ee, onu da yazdım. Ondan sonra on numaralı Ventum'u da yazdım. Bu şekilde arkadaşlar üç yüz seksen sekiz lira. Hani kupon bu şekilde. Eğer buradan kayı birini tek atarsanız yüz doksan dört liraya düşüyor.
At yazmak isterseniz de dört numarayla on iki numara yazarsınız. Bu şekilde iki yüz elli dokuz lira. Ama ben arkadaşlar yarın hani yarışın hızlı gideceğini düşündüğüm için Wonderfly'de yıkmaya gidiyorum. Normalde geçilecek at mı? Geçilecek at değil. Hani bunu geçen at da zaten Deparman. Son yarışları bir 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 şeklinde. elli beş gün ara hiçbir şey bu at için. Çalışmaya da güzel. Kendini tanıyan jokeyi Mehmet Kaya ile onda dokuz yapmış. Hani yüksek ihtimal kazanacak ama ben yarın kuponumu bu şekilde oynayacağım arkadaşlar. Size de bu şekilde öneriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de tuttuğunuz atları yorumlara yazarsanız ve beğeni yaparsanız sayfam kanalımıza ücretsiz bir şekilde zaten abone olursanız sevinirim. Herkese bol şans. Size dediğim o videoyu da hazırlayacağım. Son, Kasım ayından beri kazanmış olduğumuz ücretleri sayfamda yayınlayacağım ki hani göreceksiniz iki yüz liraya, iki yüz elli liraya, yüz liraya yakaladığımız ücretleri göreceksiniz. Yani diğer tahminciler gibi beş milyarlık kupon verip iki milyar sonuç alıp ondan sonra kanalımdan ben silmiyorum videoyu. Ne yayınladıysam o. Herkese bol şans.